Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Mol problemlerine devam ediyoruz. Dördüncü problem çeşidimiz hidrat problemleri. Hidrat nedir? Öncelikle bunun bir tanımını yapalım. Hidrat dediğiniz şey bir tane A maddemiz olsun. Bu A maddesinin etrafını suyun sarmasına hidrat diyoruz. Tamam. Hatta çözünme olayında siz bunu göreceksiniz. Örneğin tuzu aldınız, NaCl'yi. NaCl'yi suyun içine attığınız zaman Na artı ve Cl eksi diye iyonlarına ayrışıyor değil mi? Na artı olduğundan dolayı suyun negatif tarafları yani oksijenli tarafları Na'nın etrafını sarıyor şu şekilde. Suyun pozitif tarafları yani hidrojenli tarafları ise Cl'nin tarafını sarıyor. İşte bu bizim için bir hidratasyondur diyeceğiz çözünmede. Hidrat da buradan geliyor. Örneğin bir maddeniz var. Kalsiyum karbonat CaCO3. Tamam, şurada örnek vermişiz. Bunun etrafına H2O'ların sarmasına hidrat diyeceğiz. Şöyle H2O'lar sardı. Tamam. H2O. İşte bu hidrattır. Hocam molle alakası ne? Alakası şu olur. 1 mol kalsiyum karbonatı kaç mol su sarar diye sorabilir. Yani şurada n sayısı var ya, kaç mol su, onu sorabilir. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Böyle bir soru sorduğunda ya size bir şuranın bir de buranın hakkında bilgi verir. Siz ikisini de ayrı ayrı molünü hesaplarsınız. Yani şu tarafın sağ ve sola ayıracağız bunu. Sağ tarafının molünü hesaplayacaksınız. Sol tarafın molünü hesaplayacaksınız. Örneğin sol tarafın molü 1, sağ tarafın molü de 5 olsun. Hocam peki molü bulduktan sonra ne yapacağız? Molü bulduktan sonra ise 1'den 5'e kaç kat artış varsa işte o bizim n değerimizdir. Olay bu. Peki başka soru sorabilir mi? Bileşiğin tamamının molünü sorabilir. Bileşiğin tamamının molü ise her zaman için sol taraftakinin molüne eşittir. Tamam. Şimdi örneklerle detaylandıracağım. Diyor ki soru 66'da. Kalsiyum karbonat N çarpı H2O bileşiğinde yani N hidrat bileşiğinde 0,1 mol karbon atomu ve 0,5 mol oksijen atomu olduğuna göre N değeri nedir? Şimdi karbon atomunun molünü vermiş sana CaCO3 değil mi? Ne yapıyorduk? Ayrı ayrı molünü buluyorduk. Buranın molü X olsun, buranın molü ise Y olsun. Şimdi bu tarafta hani karbon sağ tarafta var mı? Yok, sadece sol tarafta var. Burada kaç mol karbon varmış? 0,1 mol karbon varmış. Bu neye eşitmiş? Ne yapıyorduk? Bileşiğin molü çarpı bileşikteki karbon sayısı. Bileşiğin molü kaç? X dedik. X. Karbon sayısı kaç? 1. X burada ne çıktı? 0,1 çıktı. Yani bileşimin sol tarafı komple 0,1. CaCO3. Şurası 0,1. Gelelim oksijene. Şimdi burada kaç mol oksijen var? Bileşiğimiz Y mol değil mi? Şimdi bileşiğimiz Y mol ise şuraya ayrıyeten yazalım. Y mol demiştik. Bileşiğin molü çarpı bileşikteki oksijen sayısı bize ne yapardı? Oksijen molünü verdi. Y mol bir tane var. Buradan Y mol bir oksijen geldi. Y mol.
Diğer tarafta ne kadar oksijen var? Oksijen burada da var. Bakın şu CaCO3'te de var. Bu bileşim molünün 0,1 bulmuştuk. Bileşiğin molü çarpı bileşikteki oksijen sayısı 3 yapar. 0,3 molde burada oksijen var. Toplamda benim bu bileşikte Y artı 0,3 mol oksijenim mi var? Bu kaç eşitmiş? 0,5'e. Bu 0,3'ü karşıya attığında Y kaç çıktı? 0,2 mol çıktı. Bunu da bulduk. NH2O diyelim. Bu da 0,2 molmuş. Demiştik ki kaç kat artıyorsa N odur. 0,1'den 0,2'ye kaç kat artmış? 2 kat artmış. Demek ki N'iniz 2'dir diyeceksiniz. Bileşiğin molü kaç moldür diyor. Bileşiğin molü ise her zaman sol taraftaki molün eşittir. Yani bileşiğin molü de 0,1'dir dersiniz arkadaşlar. Olay bu. Gelelim 67'ye. BaSO4 nokta N nokta H2O bileşiğinde 0,2 mol hidrojen atomu ve 0,3 mol oksijen atomu olduğuna göre N değeri nedir? Bak şimdi yine buraya X de buraya da Y de. 0,2 mol hidrojen diyor. Sol tarafta hidrojen yok. Sağ tarafta hidrojen olduğundan dolayı sağdan gidiyorum. Bileşiğin molü çarpı bileşikteki hidrojen sayısı bana kaç mol hidrojen olduğunu verir mi? Verir. Ne yaptı? 0,2 eşit dedik. Y eşittir 0,1 çıktı. Y'yi buldum. 0,1. Gelelim oksijene. Kaç mol oksijen var burada? Bileşiğin molü çarpı bileşikteki oksijen sayısı 4. 4x mol burada oksijen var. Peki şuradan da oksijen var mı? Var. Bileşiğin molü çarpı bileşiğin molünü kaç bulmuştuk? 0,1. Bileşikteki oksijen sayısı 0,1 çarpı 1 dersiniz. Toplam ne eşittir? Oksijen sayıma yani 0,3'e eşittir. 0,1'i karşıya attığın zaman 0,2 kalır. 4x eşittir 0,2. Buradan her iki tarafı 4'e bölersiniz. Bu şekilde x eşittir 0,05 mol. X'i bulduk. 0,05 mol. Y'miz kaçtı? 0,1 mol. Kaç kat arttı? 2 kat arttı. O zaman n'imiz 2'dir. Bileşik kaç moldür diyor? 0,05 mol olacak. Tamam. Olay budur. Niye? Çünkü sol taraftakinin molüne eşitti. Hidrat problemlerini artık öğrendiniz. Yapabilirsiniz. Taktik bu. İki tane daha benzer soru çözeceğim. Çok zor gibi de görünse mantığının basit olduğunu artık anladığınızı düşünüyorum. Mol atom ilişkisini çok iyi bileceksiniz burada. Diyor ki CuSO4.N.H2O bileşiğinde 1 mol H atomu ve 0,9 mol oksijen atomu olduğuna göre. Bak şimdi. Buraya X molde yine. Buraya da Y molde. Ne kadar hidrojen var? Bileşikteki hidrojen çarpı bileşiğin molü değil mi? Eşittir 1 molmuş. X eşittir buradan 0,5 mol mu çıkar? Benim bileşiğimin sağ tarafı 0,5 mol. Şurası pardon Y demiştik. Y eşittir 0,5. Gelelim oksijene. Burada ne kadar oksijen var? Bileşim molünü bulduk. 0,5. Bileşikteki oksijen sayısı kaç? 1. Çarptın 0,5 mol oksijen burada var. Peki sol tarafta oksijen sayısı ne? Bileşim molü çarpı bileşim molünü x demiştik. Bileşikteki oksijen sayısı 4 eşittir toplamı Eşittir 4x değil mi? Benim bileşikteki toplam oksijen sayım kaç? 0,5 solda, sağda 0, 4x de solda var. 0,5 artı 4x. Bu neye eşitmiş? 0,9'a eşitmiş. 0,5'i karşıya attınız, 4x eşittir 0,4, x eşittir buradan 0,1 mi çıktı? Solu da bulduk. Solda 0,1, 0,1'e şu taraf kaç? 0,5 miydi? 0,1'e 0,5. Kaç kat artmış? 5 kat artmış. O zaman n'im 5'tir diyoruz. Bileşik kaç moldür? Sol tarafta bize bileşim molünü veriyordu. Bileşikleri 0,1 moldür deriz. Gelelim 69. soruya. Bileşiğinde 0,05 mol S atomu vardır. Bak bileşiğin molüne X dersem bileşikteki X çarpı bileşikteki S atomu sayısı bana S'nin molünü verir mi? Evet verir. Direkt şu taraf solun molünü bulduk. 0,05 molmüş. Ve 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane hidrojen vardır. Tane. Taneyi önce mole çevir. Nasıl çevirdik? N eşittir 1,204 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 diyorduk değil mi? Bunlar birbirini götürdü. Ne yaptı? 0,2 mol hidrojen varmış. Ben buraya Y mol dersem bileşikteki hidrojen sayımı kaç? 2. Bileşik molü kaç? Y. Kaç eşitmiş? 0,2 mole mi eşitmiş? Buradan Y ne çıkar? 0,1 mol çıkar. Solu da sağı da buldum 0,1. Burası 0,05, burası 0,1. Kaç kat artmış? 2 kat artmış. O zaman n değerim 2'dir. Bileşim kaç moldür? Soldaki mol eşitti. O da 0,05 moldür deriz. Hidrat problemleri bundan ibaretti. İsterseniz videoyu bir durdurun. Anlattığım yere kadar soruları kendi başınıza bir çözmeye çalışın. Bu 4 soruyu da çözebileceğinize inanıyorum. Gelelim 5. problem çeşidimize. Bunlarda ne kadar problem oldu değil mi? Aynı koşullar. Bakın arkadaşlar böyle bir problem çeşidi yok. Bunu biz uydurduk. <laughs> Hocam niye uyduruyorsunuz? Zaten başımıza aşkın diyorsunuz. Hani soru tipleri var. Soru tiplerini görün diye. Olay şu. Eğer soruda aynı koşullar deniyorsa aynı sıcaklık ve basınç demektir. Bu da bize işlem kolaylığı sağlar. Yani aynı koşullarda iki maddenin hacmi eşitse, yani birinci maddenin hacmi V1 eşittir ikinci maddenin hacmi ise molleri de N1 eşittir N2. Veya ikinci özellik. Aynı koşullarda iki maddenin hacimleri oranı molleri oranı eşittir. Yani V1 bölü V2 eşittir N1 bölü N2. Hocam bu dediğinizden hiçbir şey anlamadım. Olay şu demek dostum bak. Birincisi V1 yazalım. Şuraya V2 yazalım. Birincisi 1 litre ise bu 3 litre olsun. Tamam mı? Sana ikinci içinde şunu dedi. 5 mol dedi. Ve ikinci maddenin molünü sordu. Kaç kat artmış? 3 kat artmış. O zaman bu da 15 moldür. 3 kat artmış. Sana böyle işlem kolaylığı sağlar diyeceğiz. Hemen sorularda görelim. Diyor ki aynı koşullarda 2,3 gram NO2 gazı alabilen bir kap kaç gram oksijen alabilir? He bak aynı koşullarda aynı kap mı? Aynı kap. Şimdi bir tane kap çizin. Bu kap 2,3 gram NO2 alıyormuş V hacminde.
Aynı kap ne kadar O2 alabilir diyor. Bak bu da V hacimde. Hacimler eşitse neydi? Moller eşitti. Öncelikle bunun molünü eşitlersin. Sonra da pardon, öncelikle bunun molünü bulursun. Sonra molünü eşitlersin. Nedir bunun molü? N eşittir M bölü MA'dan. N'imizi bilmiyoruz. M'imiz 2.3. MA'mız azot için 14, oksijen için 16, 2 tane oksijen var. 32, 32, 13 da 14 daha 46 mı yapar? Her iki tarafı 23'e böl. Burada 0,1 kaldı. Aşağıda kaç kalır? 2 mi kalır? Bunlar bir daha böldüğünde 0.05 mol mu bulursun? Hacimler eşitse moller de eşittir. O zaman benim 0.05 molde oksijenim olmak zorunda. Artık kaç gram oksijen olduğunu bulabilirim. Nasıl? Yine N eşittir MA formülünden. 0.05 mol oksijenim var. M'imi bilmiyorum. Oksijen gazının MA'sı kaç? Bir oksijen 16, 2 tane oksijen olduğundan 32 MA'sı var. İçler dışlar çarpımı yaparsınız. M eşittir buradan 1.6 gram çıkar. Olay bu. Geçelim 71. soruya. Aynı koşullarda birinci kapta 5.6 gram N2 gazı olduğuna göre ikinci kapta kaç gram H2 gazı vardır? Bak şimdi hacimlerine bak. 2V. Burası kaç? 2V. He, hacimler eşitse ne olacak? Moller de eşit olacak. Öncelikle sen bunun molünü bulursun. Bulduğun mol ne olacak? Buna eşit olacak. Molünü bul bakayım. N eşittir M bölü MA. Yaz buraya. 5.6 gram diyor. 5.6 gram bölü N2'nin MA'sı nedir? Bir N 14 2 tane olduğundan dolayı 28 mi? 28'e böldüm 1, 28'e böldüm 0,2 mol mü? Benim burası 0,2 molmuş. 0,2 mol. Hacimler eşit olduğuna göre aynı koşullarda ne olacaktır? Molleri de eşit olacaktır. Burası da 0,2 mol çıkar. Benim 0,2 mol hidrojenim var. Hidrojen gazım var. Artık N eşittir M bölü MA'dan bunun gramını bulabiliriz. M gram olsun. MA'sı nedir? Hidrojen 1 olduğunda 2 tane hidrojenden 2'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsın. 0,4 gram çıkar diyoruz. Aynı koşullar ne kadar işlem kolaylığı sağlıyormuş değil mi? Sorularda işte hep kaçıyor. Böyle problem çeşidi olduğumuz zaman soruları çok kolay bir şekilde yakalayabilirsiniz. Kaçırmazsınız. Diyor ki aynı koşullarda birinci kapta 1 mol O2 gaz olduğuna göre ikinci kapta kaç gram helyum vardır? Bak şimdi birinci kapta 1 mol var. Hacim V, ikinci kapta kaç? 3V. Hacim kaç kat artmış? 3 kat artmış. Burada 1 mol varsa burada da kaç mol olacaktır? 1'den 3'e çıktığı için mol de 1'den 3'e çıkar. 3 mol helyum vardır. Helyumun molünü bulduk. Artık gramını bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Nasıl? N eşittir M bölü MA'dan. Şimdi N'imiz 3 mol eşittir M bölü helyumun MA'sı kaç? 4. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 12 gram bulursunuz. Aynı koşullar problemlerini de bitirdik. Mol konusu tamamen bitti arkadaşlar. Bununla alakalı bir test çözeceğim. Biraz uğraştıracak sorular olacak. Testten sonra artık mole noktayı koymuş olacağız.
Birinci soruyla başlıyoruz hemen. Biraz gıcık sayılar var. Bu gıcık sayıları vermemin nedeni MEB kitabında vardı. MEB kitabında olduğundan dolayı hani böyle de gıcık sorularla karşılaşabilirsiniz. Ne yapmanız gerek onu göstereceğim. Yapmanız gereken şey ana avrat küfredip tek tek böleceksiniz diyormuşum. Tabii şaka. Şaka değil ya, şaka değil. Bakalım birinci soruya. Yiyeceklerde tatlandırıcı olarak kullanılan sorbitalin 1 molü 182 gramdır diyor. Sorbitalde kütlece karbon, hidrojen ve oksijen atomu olduğuna göre molekül formülü nedir? Bak şimdi neyin var? Karbonun, hidrojenin ve oksijen var. Şimdi formül bulurken ne yapıyorduk? Her birinin ayrı ayrı molünü buluyorduk değil mi? Nasıl buluruz? N eşittir M bölü MA'dan. Hocam kütlelerini vermemiş. Düşün bileşin 100 gram olsun. Bileşin 100 gramsa ne kadarı karbon? 39.56'sı. Yani karbonun molünü ben bulabilirim değil mi? Nasıl hocam? 39.56 bölü karbon mol kütlesi kaç? 12. Karbonu böyle bulurum. Ondan sonra gelelim hidrojene. %7,74 diyor. Yani benim 100 gram maddem vardı artık. 7,74 bölü MA'sı kaç? 1. Geriye kalan ne? Oksijen 52.70 yüzde. Değil mi? 52.70 bölü 16 dersiniz. Buradan oksijenin molünü de bulursunuz. Hocam bunu bölecek miyiz? Evet böleceksiniz. Şöyle böleceksiniz. 39,56 bölü 12. Kaç defa var? 3 defa var. 36 indirdiniz. 3 kaldı. Şuradan 5'i indir. Kaç defa var? 2 defa mı var? Bir daha indirdiniz. 3.29 gibi bir şey yaptı. Değil mi? Şuna gelelim. 52 bölü 52,70 bölü 16. 3 defa olsa 48. Ne oldu? 4 var. 7'yi indirdin 47 yaptı. Yine 2 tane vardı değil mi? 32 yaptı. Buradan da 3.29 gibi bir şey geldi. Şuraları siliyorum. Çok gıcık sayılar değil mi arkadaşlar? Böyle sayılar kitapta olduğundan yazdım. Yoksa hiç hoşuma gitmez yapmak. C eşittir 3.29. H'ımız zaten direkt 1'e böldüğünden dolayı 7,74. O'muz da 3.29 mu oldu? Her iki tarafı hepsini 3.29'a bölersiniz. Ne yapıyorduk? En basit hale çeviriyorduk değil mi? 3.29'a böl. 3.29'a böl. Bunlar ne yaptı? 1 yaptı. 1 yaptı. Şunu 3.29'a böldüğünüz zaman ben bölmüştüm. 2.35 gibi bir şey yapıyordu. C, H 2.35, O gibi bir şey elde edeceksiniz. He. Hocam hala tam sayı olmadı. Tam sayı olması için yaklaşık değer olacak. 3 ile çarptığınız zaman her tarafı. Ne yaptı? C3 H 7.05 yaptı. Yani H7 alabilirsin. O mu yaptı? O3 mü yaptı? Senin bileşiğin buymuş. Yani böyle bir şey olabilir. Bunun mol kütlesi ne? Sil hemen şurayı.
Mol kütlesi C3H 7O3'ün mol kütlesini bulalım. Karbon 12 idi. 3 çarpı 12'den 36 buradan, 7 buradan, 48 de buradan toplayın. 78, 78 6 daha 80, 84, 7 daha 91 mi? Ha, bununki 91 mol kütlesi. Benim bileşimin mol kütlesi kaçtı? 82, 182 idi. Bunun kaç katı? 2 katı. Yani siz şunu 2 ile çarpacaksınız. Bileşiğiniz o zaman C6 H14O6 olur. Cevabımız da Denizli çıkar. Burada problem çeşitlerinin hepsinden karışma sorular var bu arada. Formül bulmaydı bu. 2-3 tane daha formül bulma var. Biraz uğraştırıcı sorular. İşlem yoğunluğu olan sorular. C, H ve O'dan oluşan organik bileşiğin 12 gramlık örneği yakıldığında 17.2 gram CO2, 7,2 gram H2 oluşuyor. Buna göre organik bileşiğin basit formülü nedir? Buna benzer bir soru daha önce çözmüştük. Şimdi kaç mol CO2 oluşmuş onu bulalım. N eşittir M bölü MA'dan değil mi? 17.2 bölü CO2'nin MA'sı kaçtır? 44 müdür? Her iki tarafı 44'e bölün. Burası 44 44 80 0,4 mol mu yapar? 0,4 mol CO2 bulmuşuz. Şimdi 0,4 mol CO2 ise bileşimin molü 0,4. Bileşimin molü çarpı bileşikteki karbon sayısı bana toplam karbonun molünü verir mi? 0,4 çarpı 1'den 0,4 mol benim karbonum varmış. Bunu buldum. Gelelim suya. Yine N eşittir M bölü MA'dan 7,2 bölü 18. 18'e böl 1. 18'e böldüğün zaman 36 yapsa yine 0,4 mol mu yapıyor? 36, evet, 0,4 mol. Benim 0,4 mol suyum var. Peki ne yapıyoruz? Bileşiğin molü 0,4 mol. Bileşikteki hidrojen sayısı ile çarptığın zaman kaç mol hidrojen olduğunu buluruz. 0,4 çarpı 2'den 0,8'de hidrojenim var. 0,8 molde hidrojenim var. Bunu da buldum. Geriye ne kaldı? Geriye sadece oksijenin molünü bulmak kaldı. Hocam onu nasıl bulacağız? Onu da şöyle bulacaksınız. Şimdi ya ne yapıyorsun ya? Heh. Bileşiğinizde 0,4 mol karbon, 0,8 mol hidrojen var. Bunlar kaç gram yapar? Karbon N eşittir M bölü MA'dan 0,4 eşittir M bölü 12'den 4.8 gram karbon yapar. Hidrojenin MA'sı da 1 olduğundan dolayı 0.8 gram da hidrojen mi yapar bileşikte? Topladın. 5.6 gram bileşiğinde karbon ve hidrojen var. Senin bileşiğin tamamı kaç gram? 12 gram. Geriye kalan da oksijen midir? Çıkar bunu. 4 desek 4.4 6.4 mü? 6.4 gram da oksijenim var. Artık oksijenin de molünü bulabilirsin. Nasıl hocam? N eşittir M bölü MA'dan 6.4 bölü 32 dersiniz. Buradan 0.4 mol mü çıkar? Yani senin artık bileşiğinde C'nin 0.4 mol, hidrojenin 0.8 mol, oksijenin 0.4 mol. Her tarafı 0.4'e bölerseniz artık basit sade hale getirirsiniz. Ne oldu? C 1 H2O oldu. Basit formülünü soruyordu. Hangisi o zaman? Adana'dır diyeceğiz. Gördüğünüz gibi biraz uğraştıracak. Bununla alakalı daha önce soru çözdüğümüzden dolayı yapabildiğinizi düşünüyorum. Yapamadıysanız şimdi şu soruya bakın. Pekişsin, yine aynı benzer soru. Birebir aynısı neredeyse. 8.8 gramlık örneğin yakılması sonucu 17.2 gram CO2, 7.2 gram H2O eldesi. Hocam niye hep aynı sayıları verdiniz? Ya bölmeyle çarpmayla sizi çok yormayayım diye aynı sayıları verdim. Farklı sayılarda olsa aynısı bulursunuz. Bileşim molekül kütlesi, yani bir tanesinin kütlesi 88 AKB'ymiş. Gerçek formülünü mü soruyor? Evet, gerçek formülünü soruyor. Ne yapıyorsunuz? Öncelikle karbonun molünü, karbondioksitin molünü buldunuz. Az önce yukarıda bulduk 0,4 mol. Bu kaçtı? Bu da 0,4 moldü. Buradaki karbon sayısı kaç moldür? Hani bileşim molü çarpı bileşikteki karbon sayısından bileşiğin molü 0,4, bileşikteki karbon sayısı 1'den 0,4 mol karbon var. Bileşiğin molü 0,4, bileşikteki hidrojen sayısı 2 olduğundan dolayı 0,8 mol hidrojenim var değil mi? Hemen oksijene gelelim. Bunlar yani oksijeni nasıl buluyorduk? Öncelikle bileşikteki karbon ve hidrojenin gramlarını bulup toplamdan çıkardığımız zaman oksijeni buluyorduk. Bileşikte kaç gram karbon var? 0,4 olduğuna göre 0,4 mol eşittir M bölü MA'sı 12, içler dışlardan 4.8 yapıyor. Buradan da 0.8'den 5.4 yapıyordu. 5.4'ü ne yapıyorsun? Toplam hacim kütleden çıkarıyorsunuz. 8.8'den çıkardığın zaman 4 buradan 34 mü yaptı? Evet, 34 yaptı. Niye 34 yaptı ki? Virgüllü sayıyla beni uğraştıracak mı bu? 8.8 yanlış yapmayalım da diğeri 12 idi. Tamam, artık yapacak bir şey yok. Biraz buçuklu sayı çıkacak diye korkuyorum. 4.4 oldu. 4.4'ü 16'ya böldüğümde 2 nokta küsür mü yapar? 3.4 yaptı pardon. Ha, pardon özür diliyorum. Topladınız şurayı. Karbon hidrojen topladığımız zaman 4.8'de 0.8'i toplan 5.6 yapar. 5.6. Benim bileşimin toplam gramı da 8.8'i 5.6'dan çıkardığım zaman 3.2 gram oksijen yapar. Ha, tam sayı çıktı. Oksijen ne yapar o zaman? M eşittir M bölü MA'dan 0.2 mol mu çıkar? Hepsini basitleştir.
Çok karışık oldu şurası değil mi? Hemen temize çekeyim şöyle. C 0,4 mol, hidrojen 0,8 mol, oksijen de 0,2 mol çıktı. Her iki tarafı 0,2, hepsini 0,2'ye böldüğünüz zaman burada 2 kalır. Burada 4 kalır. Burada da 1 mi kalır? Benim bileşimin basit formülü C2H4O'ymuş. Bana neyi soruyor? AKB'si 88 olacak. Bununki kaç ki? 24 buradan. 4 de buradan. 28 yaptı. 16 da buradan. 28, 38, 44 mü yaptı? Ama bana 88'i soruyor. O yüzden 2 ile çarparsınız. C4 H8 O2 olur deriz. Nerede? Ceyhan'da diyeceğiz. Tamam. Olay bu. Geçelim dördüncü soruya. Normal koşullarda 4.48 litre hacim kaplayan CO2 gazı ile bak kaç moldür bu? N eşittir V bölü 22,4. Niye? Hacim diyor. 4.48 bölü 22,4'ten her iki taraf 22,4'e böl 0,2 mol yapar. 0,2 mol CO2 gazı ile 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane, hemen bunu da mole çevir. N eşittir tane dediğinden dolayı 1,204 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 deriz değil mi? Kaç çıkar buradan? 0,2 mol çıkar. 0,2 mol C3H8 moleküllerinin kütlesi birbirine eşit. Kütleler birbirine eşitse yukarıdan kütleyi bir bulalım. Niye? Çünkü her şeyini biliyoruz. MA'sını da biliyoruz değil mi CO2'nin? Nereden biliyoruz hocam? Karbon 12, oksijen 16. 0,2 mol eşittir M bölü MA'dan. MA'sı 44, içler dışlar çarpımı yaptığında 8.8 gram CO2 var. Eşit kütlede olduğuna göre bu 8.8 gramsa şurada 8.8 gram mıdır? Evet, 8.8 gramdır. Artık buradaki X'in MA'sını bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Niye? Benim bileşim 0,2 mol eşittir. Toplam kütlede 8.8 bölü MA'sını bilmiyorum. MA'sı X olsun. İçler dışlar çarpımı yaptığında X buradan kaç çıkar? 44 mü gram mı çıkar? X'in 44. Yani şu C3 H8'in pardon X3 <laughs> zaten cevabı da söylemiş olmasın. X3 H8'in MA'sı 44'müş. X'in MA'sını bilmiyorsun. 3 tane X var. 3X yaptı. Hidrojen MA'sı 1 8 tane var. Eşittir 44'ten 8'i karşıya attığınız zaman ne yapar? 36 mı yapar? 36 3x eşittir 36 x eşittir 12 çıkar. X'in MA'sı da 12'dir diyeceğiz. Veya pratik yöntem sallamasyon C X X3 H8 ne olabilir? C3 H8 olabilir değil mi? Bu da sallamasyondan <laughs> yapabilirsiniz. C'ye gelir. C'yi de zaten parantez içinde vermiş 12. Şu soruya bakalım. Diyor ki 2.4 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içeren CO ve CO2 gaz karışımında 8 gram oksijen olduğuna göre öncelikle bunun kaç mol olduğunu bulacaksınız. Nasıl? N eşit tane bölü 26,6 çarpı 10 üzeri 23 demiş. N'i 6 çarpı 10 üzeri 23 al. N eşittir 2,4 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6 çarpı 10 üzeri 23'ten şunlar gitti 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 0,4 mol mü? Yani benim 0,4 mollük bir karışımım var. Bu karışımda 8 mol 8 gram oksijen atomu olduğuna göre Toplam kaç mol atom vardır diyor. Bakın X mol CO2 mol. X mol CO2. Toplam 0,4 mol olduğuna göre kaç mol CO vardır? 0,4 eksi X mol CO vardır değil mi? Tamam. Şu bileşikteki oksijen atomu sayısı nedir? Bileşiğin molü çarpı bileşiğin molü ne bu? Bileşikteki oksijen sayısıdır değil mi? Yani benim bu kadar mol oksijenim varmış. Şu bileşikteki oksijen sayım ne? Bileşiğin molü çarpı bileşiğin molü ne x dedik. Bileşikteki oksijen sayısı kaç? 2. 2x molde burada oksijenim varmış. Şimdi bu taraftaki oksijenin gramını hesaplayalım. Nedir? Bileşiğin molü çarpı 0,4 eksi x eşittir m bölü oksijenin MA'sı nedir? 16'dır. İçler dışlar çarpımından ne yapar? 0,4 eksi x çarpı 16 gram çıkar değil mi? Diğerindeki oksijenin gramını hesaplayalım. 2x eşittir m bölü 16'dan 32x mi? 32x de burada var. 32x gram oksijen. İkisini bir topladığınızda diyor 8 gram eşit olacak diyor. Her tarafı 8'e bölün. Burada 1 kalır. Burada 4 kalır. Burada 2 kalır değil mi? Dağıt şu 2. 0,8 eksi 2x artı 4x eşittir 1. 0,8'i karşıya et. Karşıda 0,2 kalır. 4x'de de 2x'i çıkardığın zaman 2x eşittir. 2x eşittir. Şurası 0,2 pardon. X eşittir 0,1 mol mu olur? X'i 0,1 mol buldun. X'in neydi? Şurayı hemen silelim. X'iniz şuydu. 0,1. Toplam 0,4 mol olduğuna göre burası nedir? 0,3 moldür. Bana neyi soruyor? Kaç mol atom var diyor. Bakın ne yapıyordunuz? Bileşiğin molü çarpı bileşiğin molü 0,3 bu molün. Bileşikteki atom sayısı 1 karbon 1 de oksijenden 2'den 0,6 mol buradan gelir. Şuraya gelin. Bileşiğin molü çarpı 0,1 çarpı bileşikteki atom sayısı 1 karbon 2 tane de oksijenden 3 0,3 mol atom da buradan var. Toplam karışımda 0,9 toplarsanız 0,9 mol atom var dersiniz. Gelelim 6. soru. Sildik. Biraz videoda uzamış. Diğer sorular benzer. O yüzden bu soruyu çözüp bitireceğim arkadaşlar. Diğerleri size ödev veriyorum diyelim. Tamam. Videomuz çok uzamasın çünkü. Buna göre 2 diyor ki yukarıda bilgiler vermiş. 2,4 çarpı 10 üzeri 23 tane MgO bileşiğin kütlesi kaç gramdır? Hocam Mg ile O'nun mol kütlesini vermemiş ki, işte sana da diyor ki şu yukarıdaki bilgilerden bunların mol kütlesini bul diyor. Yani bir tane Mg atomu 6 çarpı 10 üzeri 23 gramdır diyor. Ne yapacaksınız? 1 molünün gramını bulacaksınız. Nasıl bulacağım hocam? Şöyle bulacaksınız. Bakın en basit yöntemle yapın. Yani en basit yöntemle bir tane vermiş değil mi? Bir taneye mole çevirin. Nasıl çeviririm hocam? N eşittir 1 bölü Na'ydı değil mi? 6 çarpı 10 üzeri 23'tü. Bu kadar molmuş bu bileşik. Gramını bulabilir misin artık? MA'sını bulabilir misin? Bulabilirsin. Niye? N eşittir M bölü MA'dan. Bu kadar mol eşittir. M'ini kaç vermiş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 23 vermiş. Bölü MA. İçler dışlar çarpımı yaparsan 4 çarpı 6'dan 24.
Çarpı 10 üzeri eksi 23 şu. Çarpı 10 üzeri artı 23 bu değil mi? Bunlar birbirini götürdü. Benim MA'm kaç çıktı bunun? MG'nin 24 çıktı. Yukarıdaki bilgiden MG'nin MA'sını buldunuz. Ondan sonra geliyorsunuz aşağıdaki bilgiden oksijenin MA'sını bulmaktan. Hocam oksijen 16 dersiniz. Böyle de yapabilirsiniz ama başka sorularda hani oksijeni bilmiyorsanız tek tek bulacaksınız. Nasıl yani bulacaksınız? 0,2 mol eşittir M bölü M'i kaç vermiş? 30 vermiş. MA değil mi? Şu bileşiğin MA'sı. İçler dışlar çarpımından burası 1 bölü 5'te MA'mız 150 mi çıkar? MA eşittir 150. 150 ne? Şu V2O4'ün yani 2 çarpı V'nin MA'sı kaç? 51. Artı kaç tane oksijen var? 4 tane oksijen bilmiyoruz. X olsun, eşittir 150. Şurası 102 yaptı. Karşıya at. 150'den 102 çıkar. 48 yapar. 4x eşittir 48'den x eşittir 12 mi çıkar? Burada keşke 30 gram değil de farklı bir gram söyleseymişiz. Çünkü oksijeni şey çıkartmadık bak. Oksijeni 16 bulmadık. 150 gram yapıyor. 102 48 yapar. 4'e böldüğün zaman 4x'e böldüğün zaman 4x'e böldüğümüzde şuraya V3 O3 yaparsak doğru bir sonuç bulabiliriz arkadaşlar. 3x'e böl x eşittir 16 çıkar. Tamam. Şurası V2 O3 olsun. X eşittir 16. Artık x'in de mol kütlesini bulduk. 16. Bana diyor ki 2,4 çarpı 10 üzeri 23 tane MgO bileşeninin kütlesi kaç gramdır? Önce kaç mol olduğunu buluruz. Artık MA'sını da bulabiliyoruz MgO'nun. Şöyle yazalım. Taneyi hemen mole çevir. Ne yapıyordun? N eşittir 2,4 çarpı 10 üzeri 23 bölü diyordun. 2, 6 çarpı 10 üzeri 23 böldün. 0,4 mol oldu değil mi? 0,4 mol eşittir M bölü MA'sı 24 bu 16 da bu toplam 30 40 mı yaptı? İçler dışlar çarpımı yaparsan 16 gram bulursun dedik. Diğer soruları da size bırakıyorum arkadaşlar. Zaten çok kolay sorular. Daha önce bunları defaatle çözmüştük. Video uzamasın diye sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.